Herkese merhaba arkadaşlar.
Bu sefer ne olursa olsun kurban keseceğim.
Kanka senin geliyor mu? İso. İso.
He.
İsmail. İso. İso. Sesim geliyor mu?
O zaman sen katarsan seni de.
Kanka. Sesim geliyor mu?
He. Ha, o da bir hisse gitti ama neden?
Şu an YouTube'dayız. Arkadaşlar hepinize merhaba.
He, adam öyle.
İso.
Olmazsa bakın abinden
Kanka. Oğlum.
He.
YouTube'dayım. Başlat hadi. Bekliyoruz. Arkadaşlar bu da benim mahalle arkadaşım. PUBG'ye gireceğiz diye söz verdik arkadaşlar.
Olmaz yavrum. Öyle ya o girecek ya ben gireceğim.
Gir. İso.
Bir isteğe girmez ya.
Kanka hadi başlat.
Aynı evdeyiz de yani o zaman girmeyecek kesin.
Arkadaşlar bu benim PUBG hesabım.
Bana olmazsa ona kesin. Ha, o para katacak sadece bana.
Efendim.
He, tamam.
Kanka. Kanka. Alo. Alo. Alo.
Şey dersen yani yarıya onlar hayvanlar, onlar da hayvanlar da pek bağlı.
Kanka.
Ondan sonra yarı olur demiş.
Kanka. Sesin geliyor mu?
Ha, diğer, onlar da üç hisse girerlerse o zaman yarı yarıya bir üç hisse girer.
Alo. Sesin gelmiyor.
O zaman ne olur? Bak biz şöyle hesap edelim.
Kanka sesin gelmiyor.
Geri tutar abi veya 7 milyar.
Kanka hoparlörü kapatıyorum ben, tamam. Hoparlörü kapatıyorum ben.
Eğer üç hisse olursa üçe böl. Mesela sekiz olabilir.
Hadi bay bay. Orada YouTube'dayız.
O zaman
Şu an yayın yapıyorum.
O zaman Elif hiç
Başlatıyorum.
o zaman
Elif sesini aç.
Kanka başlatıyorum. YouTube'dayım. YouTube'dayım.
yardım olur.
Video çekiyorum. Tamam. Erangel aç. Erangel aç ya da ne bileyim. Video çekiyorum kanka. Klasik aç. İşte açmıyor. Açmıyor kanka, aç. Video çekiyorum bu arada.
Bir tane veren de şu an iki tane var dedi. Birisinde dedi kendileri de kendileri. İster sana veren sen tak dedi. İster dedi nasıl olursa dedi.
Arkadaşlar başlıyoruz.
Keskenler düşünür. Konuşsun. Valla anneanne.
Ha, ben vereyim sana dedi. İstersen de dursun. İstersen ben dedi. Yani ona da ben
Kanka, hoparlörü kapıyorum ben.
Satarım.
Arkadaşlar.
Ha, güven olmaz. O yüzden de güvenemiyorum.
Gireceğim dedim. Gireceğiz.
Ha, öyle diyor.
Nasıl isterim.
İki tane var diyor. Birisini de Cemile diyor. Hı? Ya Cemile de bir tane borçlanmış, bir tane almam lazım. Beni o sıkıntıya sokuyor. Başka bir şey yok. Ya hayır, sonra ben ben herkese bir de kurban olmayacak.
Arkadaşlar, başlamıyor. Kanka, niye başlamıyor bu oyun?
Hadi diyorum gitmiyorum, bir gözüm diyor, markete gidiyor. E görüyorum canım istiyor. Hadi bir iki bir şey alayım diyor. Vallahi canım istiyor Fatma. Ben öyle etmezdim dedim. Yok yok o
Bana öğret bakalım. So. Kanka. Tamam.
Ben yap. Ondan sonra yedik, onu da sofrada yiyemedik.
Arkadaşlar.
Saat 2'de yedik.
Brawl Stars şey yok arkadaşlar.
Para şeyleri yiyemedim.
Tek PUBG ve Brawl Stars videosu çekeceğim.
Acıkmadım ama boğazım çok Suyu da içmeye fazla.
Bu telefon Samsung. Yani çok uygulama yüklenmiyor.
Tamam, ben sen at, ben akşam söylerim.
Yani like atarsanız ve YouTube'dan da para gelirse
Tamam, bir daha Tamam, yeter yeter. Sağda da telefon açtım.
iyi bir telefonu almaya çalışacağım arkadaşlar.
Şey, mesaj çektim. Önümüzdeki hafta o da yollayacak. Çünkü eksiğe girdi.
Bir sürü şey var.
Yani birden
Uygulama olduğu için
bir yedek, iki 10 gün yok yok derken onlara para veriyor.
başka bir şeyler yükleyemiyorum.
Together. Tamam tamam, hadi görüşürüz. Hadi bay bay.
Efendim kanka. Efendim. Geliyor geliyor. Alo. Sesin geliyor. Kanka, kimlesin sen? O video çekerken yoksa şey olmuyor mu? Efendim. Efendim. Alo, sesim geliyor mu?
Ne?
Şimdi Elif aradı da sana senin hesabına para
Şuraya.
daha 200 lira.
Şey attı kanka şuraya. Şuraya atla. Şuraya attı kanka şuraya. İşaretlediğim yere attı.
Dedi de senin hesabına atacak, haberin olsun, oldu mu?
Atıyor. Kanka güzel oynamaya çalış elinden geldiği kadar. Ses geliyor mu? Kanka.
O bana, Bana vermeyeceğim.
İso.
O bana öyle yollayacak. Sen niye iş etme?
İso.
Atacak.
İso. İso.
Olsun oğlum olsun yavrum al.
İso. Sesim geliyor mu?
Ha, ha. Senin yani çoluğun çocuğun ama. 7 gün sonra bunlar
Kanka. İso.
Ben şey
Oğlum sesim niye gitmiyor çocuğu?
Bir şey demedim.
Sesim geliyor mu?
Buraya girelim bakalım.
Geliyor mu kanka? İso. Ya bana kalmadı. Arkadaşlar başladı. Nerede bu?
Şuraya girelim.
Arkadaşlar eğer birisi istiyorsa arkadaşlar no like ve yorum atın arkadaşlar.
Location. Location.
Bu ilk ikinci video. Birincisi kolaydı.
Adam nerede?
Onu ben yani
Marked a location.
onu ben koymadım arkadaşlar. Onu arkadaşım yaptı.
Şurada
Ben bir tane uygulamadan girdim.
Bana dürbün lazım.
Dediğim gibi.
Şimdi o da aklıma
Arkadaşlar yani
Sen sonra verirsin diyor da şimdi borçlanmayayım diyor.
2 numara adam nerede?
Bilmiyorum ki bir bilsem işte. Ama tam olarak önümüzde ben ağacın önünde saklandım.
Arkadaşlar lütfen beğenin.
Marked a location. Marked a location.
Awesome.
Bu da arkadaşı da var ama.
Awesome. Thanks.
Hesap numarası.
Ben hep Helal.
Awesome. Awesome.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum.
Araba var mı?
İnşallah istiyorsunuz.
Eyüp gel kanka benim yanıma.
Sesim geliyor. 3 numara. 3 numara. İso. Geliyor değil mi sesim?
Tamam tamam hadi. Bay bay. Çocuklar iyi mi?
Mermim bitti. Kanka. Mermim bitti. 7.62 kaldı ya. Ben de onlara bir de bir şey kullanmıyor. O da bakalım. Tamam. Adam ben öldüm ben öldüm ben.
Konuşamadık bir daha.
Aldım ben birini. Biri gitti. Biri gitti, adam ağacın arkasında. Adam bana geliyor oğlum kanka. Öldüm ya. Adam arkadaşını kaldırıyor. Öldüm ben kanka. Kanka bir şey söyleyeceğim. İso. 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 Bir kişi daha var. Bir de bir şey söyleyeceğim. Ben bunu YouTube'da paylaşacağım. Sıkıntı olmaz değil mi? Kanka. Ki sesim geliyor mu? 3 numara. İso. İso.
İşte salon var. Veranda yapmışlar, varanda.
Oğlum hoparlörüm de açık. Bir şey demiyorum.
Giriyor içeriye. Mutfak, mutfağın karşısında
Gel kanka, dikkat et.
Öbür arada da sokak kapısından giriş var. Onun yanında
Kanka çok dikkat et.
Onun yanında tuvalet. Merdivenler yukarı çıkıyor.
Kape.
Yatak odası. Yanında salon.
Yapmışlar. Böyle.
Arkadaşlar,
Her şey sağlasına koltuk
videoyu kapatabilir miyim? Yarın ya da bugün akşam tekrar gireceğim.
Tekli koltuk, bir çiftli koltuk bir odaya koymuş.
Şu rahat oynayamıyorum da.
Yatak odasına bir yatak alacaklar.
Çünkü ilk defa rahatsız oluyorum biraz.
Daha fazla eksiğim çok da olan eşyaları götürün.
Arkadaşlar.
Televizyon.
Kanka. Kanka. Arkadaşlar. Hoşçakalın. Akşam bir saat sonra görüşürüz. Bay bay.